Okullarımızın durumu ne yazık ki de işler acısıdır. yirmi iki yıllık A K P iktidarı çocuklarımıza... Efendim?
Arkadaşlar kesmeyelim. Emre toparlar mısın?
Arkadaşlar dinleyecekseniz okuyacağım lütfen yani. Yani
Emreciğim, bir saniye arkadaşlar, bir susalım.
şimdi bu
Susalım arkadaşlar, ben konuşuyorum lütfen. Bakın burası Düzce Belediye Meclisi ya.
başkanım, başkanım A K P değil AK Parti olarak da telaffuz edilir. Onda problem yok ama yani yaklaşık beş dakikadır okumamın içinden rahatsız olduğunuz tek tek şey buysa
Konumuzu değil. Konumuzu değil zaten. Bir saniye. Tart karşılıklı konuşmuyoruz arkadaşlar.
tamam tamam.
Lütfen. Karşılıklı konuşmuyoruz. Lütfen. Emreciğim burası Düzce Belediye Meclisi ya.
Evet.
Burası. Senin bu anlattıklarını Düzce Belediye Meclisi'nin yetkisi yetkisi var mı? Düzeltme yetkisi yetkisi.
Bu tüm memleket
Bunu basın toplantısı şeklinde yapsan, anlatsan daha rahat olur diye düşünüyorum. Yani bunu bir belediye meclis üyesi olarak söylüyorum.
bir sayfa bu.
Yani burada biz meclis olarak bu anlattıklarınıza ne yapabileceğiz? Milli Eğitim Bakanı mıyız biz? Neyi oylayacağız? Oylanacak bir şey yok ki.
Arkadaşlar eğitim öğretimden bahsediyorum.
Tam eğitim öğretimden, bak burası belediye meclisi, belediye meclisinin çözüm üreteceği konuları getireceğiz.
Öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi ilgilendiriyor. Evet.
Meclisin gündemi dışında konuşmalarınızı basın toplantısı yapabilirsiniz.
Başlarken gündem gün
Ama bak gündem dışı, bak gündem dışı diyorsun ama gündem dışı konuşmada da belediye meclisin etkisi yetkisinde olacak bir şeyler söyleyeceksin. Yoksa ben de burada başlarım sabahtan akşama kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin baş, biri başkanı böyle diyor, bir başkanı böyle diye diye konuşursam onu mu dinleyeceksiniz?
Başkanım. Başkanım. Başkanım.
Bak iki saat konuşurum, tam iki saat.
Başkanım, üç saat konuş, biz seni burada dinleriz.
Ama işte gündem dışı diye gündem dışı dedik ama Düzce Belediyesi'nin etkisi yetkisinde olacak konuları konuşacağız.
Problem yok. Başkanım, gün tamam, gündem evet.
Yoksa birbirimizi burada kırarız. Bakın ama bakın arkadaşlar, Mehmet Ali Bey size de söylüyorum. Eğer gündem dışı konunuz Düzce Belediye Meclisi'ni ilgilendirmeyen bir şeylerse tamam, ben tolerans tanıyorum, konuşacaksınız ama arkadaşlar tabii ki sıkılacak, laf atışmalar başlayacak.
Başkanım, bu konu Düzce'deki öğretmenleri, öğrencileri, sizin evlatlarınızı da ilgilendiren bu konu.
Lütfen.
Yani bu biz burada
Düzce, Düzce ile ilgili bir şey konuşmadınız efendim.
sevgili meclis üyem, burada gündem dışını
Genel, genel konuştunuz. Neyse Emre to- toparlar mısın arkadaşım?
şimdi tamam beni nasıl susturacaksın? Tamam beni nasıl susturacaksınız? Tamam başkanım, ben okumaya devam ediyorum.
Bir saniye, bir saniye.
Ya mikrofonu kapatın ya da bu konu tartışmaya gidiyor.
Toparlar mısın arkadaşım?
Parlayamam, bir sayfa kaldı, okuyacağım. Eğer izin vermiyorsanız söz hakkımı alın.
Neyi okuyacaksınız?
Devam ediyorum.
Açıklamamın arka sayfası kaldı ve gündem dışı olarak söz aldım. Eğitimden bahsediyoruz.
Sonuca bağlar mısınız? Sonuçta ne istiyorsunuz onu söyleyeyim. Düzce Belediye Meclisi'nden ne istiyorsunuz?
Sonuçta sonuçta Düzce Belediye Meclisi'nden değil, buradaki tüm meclisteki arkadaşlarımdan siyasi partileri gerekirse bir kenara bırakarak eğitim, öğretim için daha detaylı fikir alışverişi yapmayı, bir şeyleri değiştirmek için bu sonucu siz çıkarın.
Tamam.
Ne demek ne istiyorsun başkanım?
Baştan söyledik artık.
Ben burada bir şey talep etmiyorum ya.
Emreciğim eski, yani, yani yeni sistemden söylesen neyse. Eskide ne var ya? Eski sisteme dönelim diyorsun. Ben seksen bir doğumluyum. Üniversite sınavında yüz altmış aldım. Arkadaşım da yüz altmış aldı. Ben Anadolu İmam Hatip mezunuyum diye iki yıllık üniversiteyi zor kazandım. Adam uluslararası ilişkiler kazandı. Buna mı dönelim?
Şimdi ben şu an eski sistem,
Eski, eskiye buna mı dönelim? He?
arkadaşlar ne anlatıyoruz?
Ya çarpıtmaya gerek yok ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Çarpıtıyorsunuz. Başka yere çalıyorsunuz.
Başkanım şimdi, başkanım bu, yani şu an, başkanım, şu an bakın ben şu an sadece eğitim sisteminde bizim tespit ettiğimiz hataları paylaşıyorum.
Cıvkı çıkıyor biraz lütfen ya. Ya ondan mı bahsetti? Başörtüsünden mi bahsetti?
Burada konuyu alıp da, yani servetin alıp da konuyu ben eski sisteme dönelim şu olsun demiyorum.
İşte diyorum ki bunu bakın, bunu belediye... Sa- Sayın Başkan, bunu bunu basın toplantısı yapsanız da daha birçok insan duysa, sadece belediye meclisteki arkadaşlar duymasa diyoruz biz de. Yani basın toplantısı yapın, partinizde veya büronuzda daha insanlar ulaşsın bu görüşleriniz.
Hayır burada,
Sadece belediye meclisindekilere söylemenin bir anlamı yok.
hayır.
Ya kısıtlı tutmayın, bunu büyütün efendim.
Tamam, sakin olalım.
Bütün Düzce, bütün Türkiye duysun. Basın toplantısı yapın. Herkes duysun bu konuları.
Başkanım niye tahammül yok? Ben hakaret etmedim, bir şey demedim. O yüzden size toplantı başında rica ettim. Gündem dışı konuları toplantı başlamadan önce herkesin enerji yerindeyken söyleyelim diye. Şimdi ne oldu? Kimisi tahammül edemiyor.
Gündem, gündemin başında bunu söylemeye kalksanız hiç konuşamazdınız. Emreciğim hiç konuşamazdınız yani.
Başkanım bu,
Çünkü gündemimiz var, biz onları konuşacağız. Ee, gündem, Düzce Belediyesi'ni ilgilendirmeyen konuları konuşalım diyecekti arkadaşlar.
başkanım tekrar altını çiziyorum. Yani şu mikrofonda benim ne diyeceğime bu mecliste kimse karar veremez. Ben okumaya devam edeceğim. Siz kesebilirsiniz. Yani ne, ne nasıl bir uygulama yapacaksanız yapın.
Ar- arkadaşlar, bakın Emreciğim, bakın Emreciğim.
Ben okurken sesi kapatın. Başkanım böyle bir saldırı olur mu?
Bakın Emreciğim, sen tecrübeli belediye, bak sen tecrübeli belediye meclisisin.
O başörtüsü diyor, o eski. Evet.
Buradaki arkadaşların çoğunu gittiği zaman ben tart konuşma yapamam ki burada.
Başkanım bakın biz, başkanım ben burada neler dinledim.
Öyle bir hareket mi istiyoruz yani, onu anlamadım. Ya çeker giderse çoğunluk niye konuşacaksınız?
Başkanım ben, başkanım, başkanım gündem dedi.
Gündem durur. Çoğunluk olmayınca neyini konuşacağız?
Biz zaten gü, gündemi bitirdik.
Bak adam
Sevgili başkanım gündemi bitirdik. Söz almadık, tek tek oyladık. Düzce'miz içinde elimizden geleni yaptık. Fikirlerimizi söyledik. Havale ettik. Şimdi gündem dışı olarak söz aldım. Gündem dışı evet. Ama gündemimiz bu konu. Ülkenin gündemi. Ne var bunda bu kadar rahatsız olacak? Anlamıyorum ya.
Düzce Belediyesi Meclisi ilgilendirmek için arkadaşlar satışıyor.
AK Parti'ye A K P dedim de
E tamam arkadaşım sen devam et, öbür arkadaşlar da sataşmaya devam edecek o zaman.
Her söylediğine cevap verecekler.
Başkanım sataş. Tamam verilsin. Beni dinlemek isteyenler var. Kimse mi dinlemek istemiyor ya? Siz istiyor musunuz? Merak etmiyor musunuz?
İstiyoruz, istiyoruz.
İsteyenler var.
İstiyoruz.
Bari onları onlar dinlesin.
Yani birkaç dakika daha tahammül edelim bence.
Ali abi bir, bir,
Ne var yani?
Yani ben
arkadaşlar cümlesini
Ne var?
Allah Allah.
tamamlasın. Yani sonuçta adam cümlesini tamamlasın, bitsin.
Abi tamam da basın açıklaması gibi yapmasın.
Tamam, hızlı
Yok ya.
Abi ne demek?
şekilde hızlı şekilde okusun, tamamlasın.
Burası senin
Yani sıkıntı
Ya
dükkanın değil ya.
yok.
benim dükkanım değil, senin de yani konuşulacak olay olay bu değil ki ya.
Arkadaşlar burası meclis. Arkadaşlar ben de oy aldım geldim. Burada
Desen ki bunun sonunda ulaştırmayla alakalı servis ücretleri desen anlayacağım.
evet.
Sen diyorsun ki A K P şu yapmış, eski seçim, seçim.
Evet.
Bunlar boş işler abi ya.
Niye boş işler?
Boş abi.
Ne alakası var boş işler ya?
İki saattir bak açılışın çok güzel, devamı hiç iyi değil.
Sana göre sana göre boş olabilir. Niye tebrik güzel, sonunda eleştiri mi hata?